Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. En son döşemelerimizi çizmiştik. Şimdi bunları nervüre ve kasete dönüştürmeyi göreceğiz. Bunun için döşeme menüsünden nervüre dönüştür ya da kasete dönüştür, hangisine dönüştüreceksek onu seçiyoruz. İlk önce biz nervüre dönüştürelim. Dönüştürmek istediğimiz döşemenin üstüne gelip farenin sol tuşu ile bir defa tıklıyoruz. Sonra sağ tıklıyoruz. Sağ tıkladığımızda doğrultu seçmemizi istiyor. Bakın şuraya geldiğimde kiriş hafif bir kırmızı hal aldı. Buna tıklarsam dişlerimi şu yönde atacaktır. Ya da şuna tıklarsam doğrultuyu bu yönde atacaktır. Şöyle mesela tıkladım, gördüğünüz gibi bakın şunların her biri nervür kiriş dediğimiz kirişler oluyor ve bu doğrultuda attı. Sağ tıklayıp komuttan çıkıyorum. Bir tane de diğer doğrultuda yapalım. Tekrar döşeme dedim. Nervüre dönüştür dedim. Döşememi seçtim bir defa. Sağ tıkladım ve doğrultusunu seçtim. Alttan ya da üstten seçmenizin hiçbir farkı yok. O size kalmış çünkü doğrultu aynı. Sonra bunun özelliklerini değiştirmek istediğimde ESC ile ya da sağ tıklayarak komuttan çıkıyorum. Daha çıkmadan basarsam bunu geri alacaktır. ESC ile komuttan çıktım. Değiştirmek istediğim döşemenin üstüne iki defa tıklıyorum ya da seçip CTRL E ile özelliklerine giriyorum. Nervür kısmına geliyorum. Eğer kasetse kaset kısmına gelecektik. Bakın tipik kiriş 1 dediği buna göre analiz yapıp diğerlerini de bunun gibi varsayıyor. Bakın şu bizim mavi kirişimiz. Bakın bunlar turuncu. Şu mavi, bu bizim tipik kirişimiz oluyor. Bunun yerini değiştirebiliriz. Mesela 3 yazıyor. 5 diyeyim ve tamam diyeyim. Şöyle tipik kirişimizi buraya taşımış oldu. Tipik kiriş 2 dediği genelde kaset döşemelerde oluyor. Nervürde pek ihtiyaç duyulmuyor. Çünkü X, Y doğrultusu olduğu için kasette tipik kiriş 2 de var. Bakın burada eksi 1 demiş ve 0 tane demiş. Yani hem eksi 1'de yok hem 0'da ondan kiriş yok, yani o anlama geliyor. Tipik kiriş 1'de ise bakın 9 tane kirişimiz var. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Yine başlangıç diş genişliği dedi 40 santim, bunu değiştirebiliriz. Bakın 20 santim yaptığımda şurayı 20'ye düşürecektir. Diş aralığı dedi 2 nervür kiriş arası mesafe, bunu arttırıp azaltabilirim. Bakın 60'a çıkardım. Şöyle gördüğünüz gibi mesafem büyüdü.
40 dedim. Kiriş genişliği, küçük kirişlerin genişliği, bunu da değiştirebilirim. Bakın 20 yaptığımda kirişlerin boyutu büyüdü. Kiriş yüksekliğimiz 35 santim. Bunu da değiştirebiliriz. Sizin tercihinize kalmış, kaç yapmak isterseniz. Onun dışında şu an döşeme kalınlığımız bunların üstünden 15 santim olarak gözüküyor. Bu nervür döşeme için ya da dişli döşeme için biraz fazla. Bunu da yine döşeme ayarlarından kalınlıktan mesela 7 santim yaparsak şöyle gördüğünüz gibi kalınlığımız azalmıştır ve bu yeterli olacaktır. Amacımız bunların üstünü kapatmak. Öyle çok kalın bir döşemeye ihtiyacımız yok burada. Bakın buradaki 15 santim zaten tek başına 15 santim bile yeterli gelecektir buraya. Nervür döşemenin en büyük avantajlarından biri bizlere şöyle binanın altından baktığımızda normalde şu kirişler yok. Şunların yerine yastık kiriş dediğimiz bunları taşıyan kirişler alıyor. Bunlar olmuyor. O yüzden böyle alttan binaya baktığımızda dümdüz bir alan gözüküyor. Bu da mimari açıdan bizim için avantajlı. Şimdi kasete dönüştürmek ise yine aynı şekilde döşemeye tıklıyoruz. Bu sefer kasete dönüştür seçiyoruz. Yine dönüştürmek istediğimiz döşemeyi seçip sağ tıklıyoruz. Bu sefer iki doğrultu seçeceğiz. X ve Y olmak üzere ve gördüğünüz gibi döşememiz hazır hale geliyor. Tekrar sağ tıklayıp komuttan çıkıyorum. Yine aynı şekilde özelliklerine baktığımda bu sefer kasete geliyorum. Bakın tipik kiriş 1 3, tipik kiriş 2 de eksi 3. Şöyle. Bakın bunlar gözükmüyor. Doğrultuyu seçme yönümüze göre bakın bunları eksi 3'e 3 yaparsam bakın şöyle maviler belirdi. Tekrar ayarlara girdiğimde tipik kiriş 1'den 8 tane, tipik kiriş 2'den 9 tane olduğunu söylüyor. Onlar da böyle böyle sayarak sayısını hesaplıyor. Başlangıç diş genişliği bunlar da aynı nervürdeki gibi bunlarla değiştirebiliyoruz. Yine aynı şekilde döşeme kalınlığını da buradan seçebiliyoruz. Şöyle. Bir tane daha nervür çizelim. Sağ tıkladım ve doğrultularımı seçtim. Gördüğünüz gibi nervürüm hazır. Sağ tıklayıp komuttan çıktım. Bakın sağ tıklamadan önce tekrar orayı tıkladığım için iptal etmiş oldu.
Sağ tıkladım. İkisini seçtim ve bunun dışında bir yerde sağ tıklıyorum ya da oradayken sağ tıklayabilirsiniz. Nervür ve kaset de böyle. Bunları dönüştürmeyi öğrendik. Diğer döşemeler kısmında anlatmadığım bir şey vardı. Döşeme kenarı. Şöyle kirişlerle çevrili olmayan bir alanda döşeme çizebilmek için döşeme kenarı komutunu kullanıyoruz. Çizmek istediğimiz herhangi bir yeri seçiyoruz. Ve tek döşeme deyip gelip döşememize atıyoruz. Eğer döşeme kenarı çizmezsek şuraya döşeme atamıyoruz. Bakın mesela şurası boş bir alan. Buraya döşeme atamıyoruz. Bunun için buranın bir balkonsa ya da konsolsa herhangi bir çıkıntımız varsa bunu çizebilmek için ya kirişlerle etrafını kapatacağız ya da kiriş atmak istemiyorsak şöyle döşeme kenarı komutuyla etrafını kapatıp döşememizi atabiliriz. Döşemeler videolarımız da bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.